Şimdi orada e, bugünkü Batı biliminin kullandığı metotlar arasında onun yanında analiz dediğimiz tümden gelim metodu kullanmış. Yani materyalist anlayışta biz bunu parçalarına ayıralım ayıralım en küçük parçasına kadar varalım, meseleyi anlamış oluruz diyorlar. Ama bugün her şeyi ayırdık ayırdık ayırdık, atom en küçük parçalarına kadar hala ne olduğunu anlayamadık bu işin. Şimdi bugünkü yaklaşımda yeniden diyoruz ki bir meseleye artık bütüncül bakmak gerekiyor. E, kuantum fiziği bu açıdan böyle bir metot taşıyor şu anda. Kuantum fiziğinde klasik fizikte olduğu gibi hiçbir parçacığı veya herhangi bir maddeyi tek başına ele alamazsınız. Kuantum fiziğinde bir parçacık tüm kainat çapında ele alınır. Orada artık bireysel olarak bir parçacık ele alıp anlamak, yorumlamak mümkün değil.
O parça bütünle ilişikli.
Ha, parça bütünle. Şimdi dolayısıyla bugünkü bilim diyor ki artık şimdi biz bugüne kadar kullandığımız analiz metodunu, tahlil metodunu, parçaları ayırma metodundan bir şey çıkaramadık. Ha, yeniden bunları toplayıp sentezleyip bir yere ulaşmamız gerekiyor.
Sentez artık diyor.
Batı'daki önemli düşünce kulüpü diyeyim ben. Onlardan birisi Gestalt ekolü diye bir ekol var. Onların çok enteresan bir ifadesi var. Diyorlar ki bütün parçaların toplamından daha fazla bir anlam ifade eder. Deseniz ki materyalist bir gözle baksanız insana, insanın tüm atomlarını şuraya koyduk, insanı da koyduk, ikisi de aynı şey diyebilir misiniz? Maddi gözle baktığınızda. İkisi de aynı şey diyemeyiz. İnsanın toplamı o parça parça olan atomların toplamından çok daha fazla bir anlam taşıdığı açık yani bu meselede ortada. Onun için bugünkü aslında eğitim dünyasında ve diğer şeylerde her iki metodun birden ciddi manada kullanılması gerekiyor. Hem tümden gelimin iyi analiz metodunun kullanılması gerekiyor hem de bu parçaların yeniden sentezlenerek yeni bir külli yoruma ulaşılması
Evet. Tekrar
O zaman kıymetli hocam şöyle diyebilir miyiz?
gerekiyor.
Biz e, bu programımızda e, din, bilim konusuna mutlaka gireceğiz. E, bunun yanında diğer dini bilimleri, fıkıh, hadis, tefsire adeta farklı bir bakış açısıyla bakalım, gönülden bakalım, iç dünyamıza yönelelim.
Bakış açısı var. Tabii önemli felsefi yaklaşımlar, açılımlar var.
Evet. Yakalayalım.
Diğer bütün o felsefenin ve dinin diğer temel konularına da zaman zaman gireceğiz.
Hı hı. Çünkü bu artık e, bu kavram çok farklı konuşuluyor. Yani bir dinde işte yapılanma, hatta bunu reform vesaire deniyor. Yani biz belki e, burada fazla ince tahlile girmeyeceğiz ama yine mutlaka işte biraz önce tefsirden bahsettik.
ama metodolojik yaklaşım diyoruz biz Muzaffer
Evet.
Değil mi yani?
Hocam'la, öyle zannediyorum yaklaşık bir saatlik süreç içerisinde.
Evet. Ya bundan sonra konuların nasıl işleneceği, niçin öyle
Yani a- tabii.
Hı hı.
işlendiğiyle alakalı e, önemli ön değerlendirmeler yapmış
Ta- tabii tabii. Yani işte
Önemli yani.
sayılır.
Evet.
felsefede arke nedir diye tartışıyorlardı. Bizim kelamda eşyanın hakikati sabit midir değil midir e, tezi var.
Hı hı. Evet.
İşte biz bugün Gelişen e, dünyadaki bir bilimsel teori, e, Heisenberg'in teorisi, parçacık teorisi, bütün bunlar artık e, bilgi e, kaynaklarını ve bilgi metodolojisini yeniden şekillendiriyor.
Bilgi kaynaklarının yeniden şekillendirilmesi gerekiyor.
Ha, bu, bu nedir?
İstiyor yani bizim açımızdan.
Aslında bunlar da ayetlerdir bizler için.
Evet.
Yani kainattan aldığımız veriler de bizim için ayettir ve bu verilere göre hüküm çıkaracağız.
Tabii. Evet, şimdi biliyorsunuz iki bin senedir tüm dünya, aslında Batı dünyası da İslam dünyası da Aristo mantığını kullanmış.
Evet.
iki bin sene. Bizi de etkilemiş yani.
Totolojiyi kullanmış. Tabii.
Ama bugünkü bu gelişen işte modern fizik olsun, diğer bilim dalları olsun, bilgisayar tekniği, matematikte gelişen önemli konular, Aristo mantığının geçerli olmadığını, yetersiz kaldığını görmeye başlamışız. Şimdi Aristo mantığına göre bu bardak ya buradadır ya buradadır. Hem orada hem orada olmaz. Ve bunu sürekli kullanmışız. Matematikte, mantıkta anlatmışız.
Evet.
Ama bugün gele gele geldik eşya ve hadise incelemesinde karşılaştık ki bir parçacık hem orada hem orada oluyor. Bir parçacık, bir kuantum parçacığı, bir kuant varlık alemine geleceği zaman, bir varoluş gerçekleştireceği zaman tüm kainatla haberleşiyor diyor bugünkü fizikçiler. yirmi sekiz milyar ışık yılı genişliğindeki tüm kainattaki tüm atomlarla ve tüm parçacıklarla haberleşiyor. Hepsinin enerji seviyesini ölçüyor. En düşük enerji seviyesini, istatistiğini yapıyor ve gidiyor en düşük enerji seviyesine yerleşiyor.
O zaman hocam
Şimdi